Bir nebze olsun onlara sıcacık bir dokunuş e, yapabilelim. Bir battaniye, bir yastık, bir sıcak çorba ulaştırabilelim. Bütün derdimiz, tasamız bu. Başkanımız Sayın Tunç Soyer'in önderliğinde hızlı bir toplantı gerçekleştirdik ve hemen planlamalarımızı yaptık.
Deprem haberini aldıktan sonra hemen itfaiye ekiplerimiz yola çıktılar. kırk kişilik bir ekibimiz, ambulanslarımız yola çıktı. dört tane ambulansımız. Hastanemizden on beş kişilik altı tane uzman hekim, hemşire, A T T ve anestezi teknisyenleriyle beraber yola çıktılar. İş makineleri konvoyu da dün itibariyle yola çıktı ve Adana'ya ulaşmış durumlar bunların hepsi. Bir de gene belediyemiz olarak bir kampanyaya daha başladık. Umut Hareketi kampanyası. Burada da battaniye, tulum, yiyecek ve özellikle hijyen malzemeleri konusunda vatandaşımız, hatta yurt dışından destekler var. Gene İzmir depreminde yaşadığımız bir kira bir yuva kampanyası vardı. Bu bir kira bir yuva kampanyasını da bağışçıyla ihtiyaçlı aileyi buluşturarak bir kira desteği sağlamaya çalışıyoruz.
Biz burada İzmir olarak var gücümüzle onlar için çalışıyoruz. Sonuna kadar da çalışmaya devam edeceğiz. Canla başla çalışmaya devam edeceğiz.